Başrol oyuncusu Jim Carrey böyle yaşadığı her şeyi, aslında distopik bir senaryo bu arada. Yani eğlenceli görünmekle birlikte acayip korkunç bir senaryo. Hayatının her anı aslında canlı yayında insanlara seyrettiriyordu. Hani böyle bir insanları evlere kapatırlardı, oradan neler yapıyorlar diye gözlenir ama oradaki insanlar bilir. Bu karakter bunu bilmiyordu. Bu Truman Show bir dönem insanların ayarlarını bozdu. Herkes böyle bir endişeye kapıldı. Acaba biz bir oyunun içinde miyiz? Bir simülasyon mu? Hayatımız böyle kontrol altında bir yerde canlı mı yayınlanıyor? Ya da bir oyunun içinde miyiz gibi türevleri var, devamı var. Şimdi bu filmin yayınlanmasının ardından o dönemde binlerce kişi psikolojik rahatsızlığa, sanrılara kapıldı. Böyle bir şey var mı diye. Ve hatta şimdi Türkiye'ye geliyoruz, o dönemden çıkıyoruz. Aynı sendroma yakalanan bir kişi var. Soluğu adliyede aldı ve şikayetçi oldu. Halil Sadri Yılmaz çok acayip bir habere imza atmış. Ayrıntıları da gerçekten çok çarpıcı. Bakalım.
Truman Show, komedi oyuncusu Jim Carrey'in başrolünü oynadığı 90'lı yılların efsane filmi.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Ha, olur ya belki görüşemeyiz. İyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. <laughs>
Filmin konusuysa Truman'ın yaşadığı yerin stüdyo olması ve tüm hayatının haberi olunmadan kayda alınmasıydı. Milyonlarca kişi bu filmi izledi. Toplam hasılatı ise 265 milyon dolar oldu. Film o kadar kişiyi etkiledi ki dünya genelinde binlerce kişi Truman Show sendromunu yaşadı. Psikologlardan yardım aldı.
İstiyorum.
Türkiye'de aynı sendroma yakalanan kişi ise farklı bir yol izledi. Çareyi psikologda değil, savcılıkta aradı. 36 yaşındaki DG de yaşadıklarının kayda alındığına inanıyordu. Savcılığın yolunu tuttu, şikayetçi oldu. Delil olarak da 5 adet CD'yi mahkemeye verdi. Savcılık sunulan delili izledi.
Diğer kakaoları da denedim.
CD görüntüsünden Truman Show filmi çıktı.
Bu en iyisi.
Tanrı aşkına bunun bu olanlarla ne ilişkisi var? Bana neler olduğunu söyle. Neler oluyor hayatım?
Suç duyurusu dilekçesinde şikayetçinin de stüdyo içinde yaşadığı öne sürüldü. Kendisini kayda alan belirsiz kişilerin cezalandırılmasını istedi. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı şikayetin ardından usulen soruşturma başlattı.
Evet, çok enteresan değil mi? Filmin sonunda ağlayacak seviyeye geliyorsunuz. O kadar ben çok etkilenmiştim çocukken.
Yani insanın farkında olmadan hayatının birinin ellerinde olması çok gerçekten belki de dünyadaki en korkunç şey olabilir. EYT prim satın alma imkanı istiyor. Twitter'dan da çok yazmışsınız. Okumadan geçmeyelim. EYT'li olup 25 yıllık sigortalılık süresi ve yaşı dolmuş ama prim günü eksik olanlar için bir defaya mahsus prim gün sayısı satın alma imkanı istiyoruz. Geçmişte E-Devlet yoktu ve çoğumuzun sigortası eksik ya da hiç yatmamış. Çok fazla sayıda EYT'liler var. Borçlanma istiyoruz Ela Hanım demiş. İsmail Hakkı Özkerti, günaydın Ela Hanım, 2000 sonrası emeklilerin intibak düzenlemesi yapılmalı, sesiniz olduğunuz için teşekkür ederiz. Vallahi çok güzel mesajlar atmışsınız. Arif Atılmış da aynı şeyi yazmış. Evet, tamam. Sevgiler, selamlar herkese. Okuyamadıklarımızın diyorum ki okuyamadıklarımıza affediniz, pazartesi günü bir daha yazınız, mutlaka okuruz. Efendim şimdi devam ediyoruz. Son dönemde üst solunum yolları enfeksiyonları arttı. Kime sorsam, kime baksam herkes bir şuradan şikayetçi. Ya sesi kısılıyor ya bir öksürük hali, bir kronikleşmiş bir grip hali. Ne olduğunun da adını koyamıyoruz. Ya bu koronavirüsten sonra işler çok karıştı. Şimdi tabiri caizse herkes hasta. İşin özü bu. Konuyla ilgili göğüs hastalıkları uzmanı doçent doktor Seda Tural Önür konuştu. Önür, inatçı ateşe özellikle vurgu yaptı.
RSV virüsü sık gördüğümüz bir virüs türü.
Hastalıklar arttı, aciller doldu taştı.
Özellikle kış aylarında hava kirliliğinin de artmasıyla beraber bağışıklık daha da etkileniyor ve solunum yoluyla bulaşan hastalıklar kapalı ortama girmenin artmasıyla da sık görülüyor.
Son dönemde artan üst solunum yolları enfeksiyonlarına ilişkin konuşan Yedikule Göğüs Hastalıkları ve Göğüs Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden göğüs hastalıkları uzmanı doçent doktor Seda Tural Önür, ateşli vakalarında çoğaldığına dikkat çekti.
İlaca rağmen yüksek düzeylerde 39 derece civarında ateşler görebiliyoruz. Viral enfeksiyonlar şu sıralar çok ciddi bir artışla hastalarımızın acile başvurmalarına neden oluyor.
Ateşin yanında öksürük, boğaz ve baş ağrısı gibi şikayetler de arttı. Uzman isim ilaçların hekim kontrolüne alınması gerektiğinin altını çizdi. Çeşitli tavsiyelerde bulundu.
Yapay vitaminlere yönelmektense doğal yöntemlerle C vitamini alımının arttırılmasını öneririm. Su tüketimini yüksek tutabilirler. Sizden hiçbir şekilde hava kirli bile olsa kaçınılmaması lazım.